Ne de para iadesi yapıldı.
Ekranlarınızda gördüğünüz son dakika gelişmesini seslendirelim, sıcak gelişmeyi aktaralım. Ukrayna'da bulunan P K K K C K mensubu İsa Özer MİT'in yurt dışı operasyonuyla Türkiye'ye getirildi. Sıcak gelişmeyi de aktardıktan sonra anlatmayı sürdürelim. Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü İstanbul'un beş önemli tarihi camisinin zemin hareketlerini takip ediyor. Camilere yerleştirilen sensörler yedi gün yirmi dört saat kayıt altında. Uzmanlara göre Ayasofya Camii Marmara bölgesinde son zamanlarda meydana gelen depremlerden hafif çapta etkilendi.
Ayasofya, Süleymaniye, Mihrimah Sultan, Sultanahmet, Fatih. İstanbul'un sembollerinden beş tarihi cami. Bu camilerde meydana gelen sismik hareketler ve depremlerden ne derece etkilendiği Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tarafından saniye saniye takip ediliyor. Camilere konulan sensörlerle zeminde meydana gelen değişiklikler kontrol ediliyor. Ayasofya Camii bin dokuz yüz doksanlı yılların başından beri izleniyor. Son yıllarda Marmara'da meydana gelen depremler nedeniyle tarihi camide bir miktar etkilenme söz konusu.
Mesela Ayasofya'nın belli bir ayağının diğerlerine göre daha fazla, daha yüksek genlikte titreştiğini ve bu titreşimin de üst seviyelere iletildiğini bir şekilde biliyoruz. Sadece Eylül depreminde bir miktar bir etkilenme görüyoruz ama bu bizim hani verilerden elde ettiğimiz gözle görülmeyen şeyler.
Camilerin belirli noktalarına yerleştirilen sensörlerle yedi gün yirmi dört saat boyunca veriler kaydediliyor. Böylece yapıların herhangi bir sarsıntıda gösterdikleri deprem davranışları takip ve analiz edilebiliyor. Uzmanlara göre Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camisi zemin açısından en sıkıntılı bölge.
Mihrimah Sultan hassas bir yapı. Mihrimah Sultan Camii tarih boyunca etkileniyor depremlerden. iki bin on dörtteki Gökçeada depremi biraz etkiledi. Ona biraz daha özen gösterilmesi yerinde olur. Vakıfların bu konuda çalışmalar yaptığını biliyorum.
Deprem sensörleri çok hassas. iki bin on beş yılında Sultanahmet'teki bombalı saldırıda meydana gelen titreşimler de kayıt altına alındı.
Muhtemelen dünyadaki ilk kayıt belki de bir patlama sırasında işte bu boyutta bir yapının ne şekilde bu patlamaya tepki verdiği bizim için enteresandı.